Geceler kör, dilsiz sanki konuşmaz oldu. Hüzünler üst üste koyduk, evet. Ayrılık oldu. Bir avuntu, biraz keder, böyle bize neler oldu? Bu ayrılık bir de hasret çekilmez oldu. Ay karanlık, hep karanlık, yüzün bize döner oldu. Bir ihtimal daha vardı, felaket oldu. Gitme, gitme, gitme kal bu şehirde. Gitme, gitme, yazık olur bize. Gitme, gitme, gitme kal bu şehirde. Gitme, gitme, yazık olur bize. Teşekkür ederim, sağ olun. Bu alkışlarınız boşuna değil. Aynı acıyı yaşayanların dili oldu. Hayat bu. Bu. Hep aynı yerden vurur bizi. Sırtımızdan bıçaklar. Kendinizden başka kimseye güvenmeyin. Ben o hatayı bir kere yaptım. Böyle karşınızdayım işte.
Ne haber ajitasyon bey?
Down. Kötü. Beter. Dipte.
Anlamıştım.
Anlaşılsın diye konuştum zaten.
Konuşmandan bahsetmiyorum ki. Karından. Daha ilk gördüğüm gün dedim ki bu Cihan'ı mutlu edemez.
Nasıl anlaşılıyor öyle şeyler?
Sezgisel diyelim. Ama şaşıyorum biliyor musun? Bu haldesin, bu kadar mutsuzsun, hala evli kalmaya devam ediyorsun.
Senin de beni mutsuz ettiğin zamanları hatırlıyorum. Neydi o Murat'la yaptığın şöyle? O günden beri anamdan emdiğim süt burnumdan geldi.
Ya evet haklısın. Özür dilerim. Ama kızdım işte sana. Hataydı. Biliyor musun sen çok iyi geliyordun bana. Senden sonra bir daha öyle hissedemedim.
Nasıl hissediyordum ki?
Bilmem. Tamamlanmış gibi belki de. Aynısından alabilir miyim?
Umut, bana da doldursana.